Hello. Gence bu sefer yatıya kalıyor. Hadi bakalım bölüme geçiyoruz. Kaan, sence bugün de ne istersin?
Yatıya kalalım.
Tamam. Tabletten de video açarım. O zaman git. Telefonu koymak için. Neydi onun adı? Telefon tutacağını getir.
O zaten burada.
Nerede?
Şurada. Her şey yapıyor.
Lan.
Buradaydı.
Arkadaşlar şeyi bulamıyoruz. Video açıp izleyeceğim. Çünkü <laughs> kaptı. Uf, ayağımı vurdum arkadaşlar.
Vallahi vallahi. Bak parti aç. Niye?
Hadi tableti açak.
Bakma bak ya.
Evet arkadaşlar. Kaan gel, tableti açıyorum.
Elimle gösterdim ya.
Kaan gel, tableti açıyorum.
Elim kapatacağım.
Ne izlesek? Benim
Evet izliyoruz.
komik videolar. Ya da Fikri Kereviz.
Evet Ömer de geldi. Fikri Kereviz izliyor.
Fikri Kereviz. Burası
Villa oldu. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi.
Cacaristan.
Su içeyim de sonra yatarım. Nerede kaldı bu ya? Gelir birazdan. Sıkıldım beklemekten valla. Kanka şu araba ne kadar pis baksana.
Sesini daha çok kız duyabilir.
Evet bayağı pis. Dur bak ne yapacağım. Şey yapma bak, alarmı falan.
Kızıma ne gönderdiniz?
Kanka bu Temu demişken Temu'dan
Tamam, filmi de açtık. Artık filmi izlerken yavaş yavaş mısırımızı yeriz.
ki şeylerimiz nerede?
Vallahi ben de film izlerken mısır yemeyi çok seviyorum kanka ya. Heh, dur film başlıyor.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Daha film başlamadan mısırım bitti. Benim de bitti vallahi. Tamam, filmi de açtık. Artık filmi izlerken yavaş yavaş mısırımızı yeriz.
Gelmiyor. Ya Ömer ya.
Vallahi ben de film izlerken mısır yemeyi çok seviyorum kanka ya.
Ne kadar saf çocuksun.
Heh, dur film başlıyor.
Tamam gel olur.
Of, ne çabuk bitti ya.
Evet, izlemeye devam ediyor.
Doyamadım ki. Neyse, biraz çubuğu kemireyim bari.
Niye çubuğu kemiriyor ki?
Elimi.
Sen niye oynamıyorsun? Abi şuradaki eleman 2 saattir salıncaktan inmedi ya. Bak şimdi. Salıncaktan birisini indirmek istiyorsan gidip başında bekle ve dik dik bak. O zaten kendiliğinden kalkacaktır. Nasıl yani? Gel göstereyim.
Dur şöyle.
Bak, kalkıp gitti. Oha! Sen niye oynamıyorsun? Abi şuradaki eleman 2 saattir salıncaktan inmedi ya. Bak şimdi. Salıncaktan birisini
Oğlum, bak sen seviyorsun diye mantı yaptım.
Eline sağlık anne ama ağzımın içinde yara çıktı ya. Yesem de pek bir şey anlamayacağım.
Ne yarası? Aç bir bakayım.
Aa.
Ay, kıyamam.
Hı? Ha, çıksana. Ya çık. Allah Allah. Çıksana. Evet.
İşte komik değil.
Yine klasik sınav. Şuna bak. 20 puanlık soru var. Acaba diğer sorular nasıl? Bakalım.
Kaysana abime doğru.
Hı? Otobüs ne kadar çok kalabalık ya.
Kaan birazcık abime doğru kay.
İneceğim durak da geliyor. Ben nasıl ineceğim şimdi bu kalabalıkta? Yok yok. Kesin inemeyip durağı kaçıracağım. Of of. Ne yapacağım ben ya? Hayat çok zor. Oh be, sonunda ezberleyebildim.
Şarjı 5.
Ya düzgün ezberleyebildim mi acaba?
Tabletin şarjı 5 abi.
Şimdiden birkaç şey aklımdan uçup gitti. Neyse ya, yarın sabah tekrar.
Baba bence.
Ezberledim gibi ya. Sınavdan önce de biraz bakarım.
Lan arkadaşlar.
Ne kadar çok sıra var ya.
Benim elim. Ha?
Oğlum, hadi kalk ekmek almaya git.
Döner, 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 döner.
Döner döner oh döner.
Döner, o döner.
Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bir oyun da seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder. Tamam lan yeter lan, yalakalık yapmayın lan. Oğlum yalnız benim tip de bir garip ha.
Oğlum, hadi kalk ekmek.
Oo, saat 11 olmuş. Şimdi Kahvesini Bu da ne rahatsız etti ya.
Koparacak tişörtünü kopar.
Kocaman etiket yapmışlar.
Bir dakika tekrar aç.
Kahvesi. Bu da ne rahatsız etti ya. Kocaman etiket yapmışlar. Makas alıp keseyim bari.
Yok kopar.
Ya da yok yok direkt koparayım ya, ne olacak sanki.
Ben evde koparmıştım tişörtümü kopar.
Bu da ne? Kanka amcam fotoğraf çekilmek için çağırıyor.
Şaka yap.
Ne? Amcam fotoğraf çekilmek için çağırıyor.
Amca oyna oyna. İki eline iki.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ulan okudum ama anlamayı unuttum.
Arkadaşlar yatıya kalmamıza çok az kaldı.
Neyse tekrar okuyayım.
Evet arkadaşlar sabahlıyoruz. Videomuzu saat 6:05 civarlarında çekmiştik.
Bakınca
Ve şimdi sabah saat
geldi. Geldi geldi. Bakınca ama çok sabah.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur?
<laughs>
Okudum ama
Ve hayır.
neyse tekrar okuyayım.